Merhaba arkadaşlar. Bugün ofisimdeki parfümlerimden bahsedeceğim. İlk bölümde evdeki parfümlerimi göstermiştim. Benim en çok sevdiğim ve en çok kullandığım tabii ki Trussardi'nin Donna'sı, yani şu beyaz şişedeki olan. Bu parfüm gerçekten çok güzel bir parfüm. Çiçeksi ve oryantal karışımı. Şişesinden de belli olduğu gibi tamamen çiçek kokulu. Modern bir parfüm. Pek fazla kişi bilmiyor bu parfüm ama bir kere denediniz mi eminim ki bundan vazgeçemeyeceksiniz. Çünkü bir kere bunu sıktığım zaman ofisteki arkadaşlarına bunun çok güzel çiçek kokusu olduğunu söylüyor. İçindeki notalara baktığım zaman yuzu adında bir çiçek var. Limon ve sulu meyvelerle dolu. Kalp notası portakal çiçeği, yasemin çayı ve nilüfer çiçeği. Dip notası ise beyaz paçuli, sedir ağacı, sandal ağacı ve vanilyadan oluşuyor. Bu parfümün en önemli özelliği, bunu bir kere sıkıyorsunuz sabahtan ve ertesi gün sabaha kadar üzerinizden çıkmayan bir koku ve sizi baymıyor kesinlikle. Bunu seveceğinize eminim. İkinci koku ise Clinique'in Aromatics in White kokusu. Bu parfüm de çok temiz bir parfüm. Farklı bir parfüm. Başka parfümlere benzemiyor kokusu. Taç yaprakları, ılık kehribar notaları var. Odunsu kokular da var içinde açıkçası. Üst notalarında menekşe yaprağı, kehribarımsı laden ve uzak doğuya özgü Sichuan biberi adında bir bitki sanırım bu. Orta notaları gül suyu ve portakal çiçeği. Dip notaları misk ve amber. Bu zamana kadar kullandığım parfümlere baktığımda portakal çiçeğini gerçekten sevdiğimi fark ettim. Neredeyse tüm parfümlerin mutlaka portakal çiçeği oluyor. Diğer bir parfümüm Moschino'nun Cheap and Chic parfümü. Şişesine baktığınızda hani Temel Reis'teki Safinaz'ı çok andırıyor. Şöyle bakarsanız eğer. Kokusu da inanılmaz güzel ve kalıcı bir parfüm. Yani sabah sıkın, akşama kadar bu parfümü hiç sıkılmadan kendiniz de koklayabilirsiniz. Kokusunu çok rahatlıkla alabiliyorsunuz bu parfümün. Notalarına bakarsak farklı bir parfüm bu parfümde. Tepe noktasında bergamot var. Gül ağacı ve beyaz orkide. Kalp notasında Bağdat nilüferi, siklamen, yaban gülü, mısır yasemini, ilginç bir şey bu da. Şakayık ve vanilya var. Dip notasında da süsen, misk, sandal ağacı, tonka fasulyesi ve gri amber var. Tonka fasulyesini bourbon'un içinde de görüyorum ve gerçekten bu kokunun bana yakıştığını düşünüyorum.
Çok pahalı bir parfüm değil. Bu EDP bir parfüm. Normal fiyatı sanırım 30'luğu 30 ya da 40 gibi bir fiyatı var ve özellikle öğrenciler bu parfümü kolaylıkla alıp kullanabilirler. Gerçekten sevdiğim bir parfüm. Günlük kullanıma çok uygun olan bir parfüm. Ve benim klasik parfümüm tabii ki Burberry Classic.